Diyarbakır'da Metina Aşireti üyeleri Güneydoğu'daki kan davalarını sonlandırmak için harekete geçti ve bir dernek kurdu. O dernek aralarında husumet bulunan ailelerle tek tek görüşüp barış sağlamaya çalışıyor. Dernek üyeleri çalışmalarını yürütürken de koronavirüsle birlikte hayatımıza giren filyasyon ekiplerinin titizliğini örnek alıyor.
Söz sahibi olan herkesi ikna etmek koşuluyla ancak bir barışı gerçekleştirebiliyoruz.
Filyasyon ekibi mantığıyla çalışan Metina Aşireti oluşturduğu komisyonlarla taraflara tek tek ulaşıp ikna ettikten sonra kan davalarını barışla sonuçlandırıyor.
Güneydoğu Anadolu bölgesinin yarası kan davaları. Son olarak Diyarbakır'ın Lice ilçesinde arazi anlaşmazlığı nedeniyle üç kişi yaşamını yitirdi. Ülke genelinde bir milyona yakın nüfusa sahip olan ve bölgenin etkin ailelerinden Metina Aşireti üyeleri de bir dernek kurdu. Dernek bünyesindeki Barış Komisyonu kavgalı taraflara filyasyon ekibi mantığıyla tek tek ulaşıp barışa ikna ediyor.
Her bir barış en azından beş altı ay, bazıları bir yıldan fazla süre alıyorlar. Tarafların bütün e, söz sahibi olan herkesi ikna etmek koşuluyla ancak bir barışı gerçekleştirebiliyoruz.
Barış Komisyonu son üç yılda toplam yirmi üç kan davası ve husumeti barışla sonlandırdı.
altı tane kan davası, beş yaralama olayı, beş kaza iç trafik olayı, üç arazi anlaşması, dört kız kaçırma olayı olmak üzere toplam yirmi üç tane husumetli aileyi barışla sonuçlandırmıştır. Güvercinleri atıyoruz, güvercinleri atıyoruz. Allah hayrınızı kabul etsin.